Anlaşıldı. Peki ATV'yi oraya göndersek iş görür mü?
Doğrudur amirim. Küçük çaptadır.
Anlaşıldı amirim. Hadi. Peki bu ATV hangi tarafa doğru yönlendirelim?
İndi mi çatı? Mahallenin ismi neydi?
Dede Osman.
Ama peki üç tane. Bu şöyle geçerse sönmez.
Allah Yok geliyor. Ya gelirse ATV geliyor.
Ne geliyor?
Onu söndürür. Sen abi bir aşağı insene ya. 1 metre 200 tane hortum onlara söndürür.
Yok getir geldim ben geldim.
Sen geldin mi?
Gelmişim ya sen atara matara gelmezsen kafayı yorma. Ha, gelmesin gelmesin. Yok gelmesin şöyle gelmesin. Yok gelmesin.
Allah çekti mi? Neyse ATV göndermesin. Dedim gerçek.